Kaldıraç kullanıldığında fiyat yüzde kaç geri düşerse biz likide oluruz? Tabii ki bunun şöyle küçük bir şekilde görselle size göstermek istedim. En azından bunu aklınızda bulundurun. yüz x, elli x açarken tabii ki bunu düşünerek açın arkadaşlar. Şimdi mesela burada gördüğünüz gibi fincan kulp formasyonumuz var. Normal listadayız arkadaşlar. Direnç bölgesi kırıldı, retestini yaptı ve şuradaki onaylı mumdan mesela işleme girildiğini farz ediyorum. beş yüz dolarlık beş x bir iki bin beş yüz dolar pozisyon açıp bir long pozisyon açıyorum. Ne olacak arkadaşlar? Eğer yüzde yirmi düşerse biz likide olma ihtimalimiz var. Peki yüzde yirmi düşebilme ihtimali var mı? Evet, tabii ki var. Çünkü buradan bir ters hareket yapıp yüzde yirmi düşebilir. Peki ben üç x açarsam long pozisyonu yüzde otuz üç düşmesi gerekiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada likide olma ihtimalim var mı? Biraz zor çünkü gördüğünüz gibi burası destek bölgesi ve desteğin bayağı bir altına sarkıyor. Yani likide olma ihtimalimiz biraz zor. Yani hiç yok değil, tabii ki var ama normal şartlarda yukarı yönlü kırılımlar, hacimli bir şekilde kırılım gelmiş ve retestini tamamlamış ve yukarı yönlü yeşil bir mumla birlikte aslında yüzde otuz üç düşme gibi ihtimal şu an için yok. yüzde elli yani iki x kaldıraç kullanırsak arkadaşlar dolayısıyla yüzde elli gibi düşmesi lazım ki biz likide olmamız lazım. Peki yüzde elli düşebilir mi? Tabii ki düşebilir ama çok zor bir ihtimal. Yani ben burada üç x ve iki x kullanırsam çok rahat bir şekilde buradaki pozisyonu yakalamış olurum ve kaçırmamış olurum ve para kazanmış olurum arkadaşlar. Yani şöyle söylemek istiyorum, hemen kısa bir şekilde bunları kaldıralım. Buradan yüz x işlem açarsanız arkadaşlar, şu bölgeden yüz x işlem açarsanız yüzde bir, bakın şu kadar, yani bir yetmiş altı bile bir elli yedi şu kadar geri çekilmede lik olursunuz arkadaşlar. Mesela beş yüz dolarla elli x işlem açtınız. yüzde iki geri çekilmede lik olursunuz. Bu kadar arkadaşlar. Ve tekrar söylemek istiyorum. yirmi x işlem long pozisyon açtınız. yüzde beş geri çekilirse lik olursunuz. Bu kadar arkadaşlar. Ve on x işlem açtınız. beş yüz dolar long işlemi yüzde on geri çekilirse lik olursunuz. Bu kadar. Yani peki en mantıklı işlem hangisi şu an? Riskli olduğu halde en mantıklısı tabii ki on x. Çünkü yüzde on düşme ihtimali tabii ki var. En azından aşağı düşebilir. Ondan sonra yukarı yönlü hareketine devam edebilir. Bu detayları e, MyTeci kanalımdaki videomda bahsettim arkadaşlar. E, MyTeci kanalıma girebilirsiniz. Detaylı bir şekilde videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda bugün Piyasa Avcılar V I P grubumuzda da arkadaşlar paylaşımları yaptık. E, Listada oluşan fincan kulp formasyonundan sonra direnç bölgesine olan sıfır nokta üç yüz otuz yedi duvarını kırdı. Veri testini tamamladı. Yukarı yönlü yeşil mumlar gelmeye başladı. Aktif para girişi olduğunu görüyorum. Long pozisyonunun açıldığına işaret, hedefleri belirttim ve hedefler arkadaşlar bir bir geldi gördüğünüz gibi. O yüzden pozisyonları kaçırmak istemiyorsunuz. Piyasa Avcılar grubuna dahil olabilirsiniz. Hoşçakalın.